Ney sinematik ya? Ha, aynen dur. O izleyelim ya. Valo ikinci bölüm.
Bayağı iyiydi kanka, izledim ben.
Kısım 2. Hani ya. Bu mu? Bu savaş bileti. Ha. Bu Uğur değil mi Phoenix?
Pozisyon aldın mı?
Ha, benim o.
<laughs>
Alıyorum. Amma da uzadı bu iş ha. Hani biliyordun burayı?
Biliyorum. Acele ettirme.
Vakit yok. Ben dalıyorum.
Aha, yeni çar.
Dal da sonra ye kafana kurşunu.
<laughs> Yok ya. Çekil de hocam göstersin.
Phoenix dur.
Cypher AWP mi oynar amına koyayım? Onunu sikeyim. Oy ha? At flash oğlum. Aç ultiyi. Oy. Shorty. Ananı sikeyim.
<laughs> Sana ne demişim bro? İşi hocana bırakacaksın. Hop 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 hop. Ne yapıyorsun sen ya?
Wow.
Vurulursun demiştim ama.
Ustura yoru ha?
Sen vurdun.
Önce o vurdu.
Önce mi? Sen de vurdun demek. Cidden bir şey söylemeyecek misin? Öyle yürüyüp gidecek misin? Peki.
Kanka Phoenix biraz weak kalmış ya konuşmaları falan.
Yoru böyle şey ama
Bana dediler sen seslendir diye de yok dedim ya.
kanka çocuk çocuk konuşuyor amına koyayım.
Keşke yabancıyı izleseydin Türkçe altyazılı. Türkçe'de mi? Türkçe bir tık şey.
Türkçesi biraz <laughs> weak kalmış aynen.
<laughs> Aynen. Weak kalmış.
Güzel ama animasyonlar falan fena ya. Abi şunun böyle bir dizisi filmi çıksa da gitsek ya veya izlesek amına koyayım.
Bence de çok iyiydi ya.
Gitsek de yalan oldu artık.
Bir ara vardı böyle dizisi yok çıkacak animesi manimesi diye de.
Evet, animesi çıkacak. Şeyin kanka. Bu Jinx'in family. Neydi Jinx'in şeyi? Ailesi. Yordle yok, Yordle değil.
Yordle değil. Noxus, Ionia.
Yok, değil değil. Onun bir yapacakmış çıkacakmış da bakalım.